Sevgili boğa, yükselen boğa burçlarıyla <clears throat> devam ediyoruz. Evet. Sizler için bu hafta gerçekleşen dolunay şöyle ki kardeşler, kuzenler, aile evi, sosyal çevredeki çok yakın dostluklarınız, arkadaşlarınız değil, dostlarınızla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Bu kişilerle bir münakaşa, yani bir sözlü konuşmalar, önemli meseleler ya onların hayatıyla ilgili ya da sizlerin hayatınızla ilgili önemli konuşmalar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Sevgili boğalar, bu dönemde kendinizi aileyle ilgili konularda çok fazla haşır neşir bulacaksınız ama bir tık gergin olabilirsiniz. Bakın bir şeyleri yaptırmak isteyebilirsiniz. Bir şeyleri ya da olsun isteyebilirsiniz. Boğa burçları çok böyle şeydir, diktir boğalar. Hani bir şeylere ben böyle üzülmüyorum ya da ben duygularımla hareket etmiyorum. Yani ben çok mantıklıyım diyor olabilir boğalar. Dış görünüş olarak soğuk duruyor olabilirler ama içlerinde çok duygusallar ve bu süreçte aileyle bazı konuşmalar, işte ilişkide bazı sıkıntılar olduğu zaman siz çok soğukkanlı duracaksınız ama ne yazık ki bu soğukkanlılığınız aslında sizin içinize yara akıtıyor. Yani bu süreçte biraz gergin ve yaralı hissediyor olabilirsiniz. Bir tık sakin olarak gözlemlemeye çalışın. Lütfen aileyle ilgili konuşmalarda daha ılımlı, daha orta yolu bulmaya çalışan taraf olmaya çalışın. Sonrasında artılarını göreceksiniz zaten. Ya işte her şeyi ben mi alttan alacağım ya diyor olabilirsiniz. Bu dönem alttan alırsanız ileride çok güzel meyvelerini göreceksiniz zaten diyoruz. Hayata bakış açınızı gözden geçireceksiniz. Kafanız değişecek. Belki <clears throat> çok ılımlı olmadığınız konularda ılımlı olacaksınız. Çok sizi zorlayan bir ilişki varsa, ortada sizin kendinize olan saygınızı yitirmenize sebep olan ya da bazı uyuşmazlıklar yaşadığınız ama cesaret edemediğiniz noktalar varsa o ilişkiyi bir anda kesip atabilirsiniz. Yani herkes şok olabilir. Hani böyle nasıl yani olabilir ama boğalar hayatlarında çok enteresan ve keskin dönemlere giriş yapacaklar. Venüs'ün aslan geçişiyle bakın yine aile, evle ilgili konular ön plana çıkacak. Evinizde, ailenizle çok güzel, mutlu ve heyecanlı zamanlar geçirebilirsiniz. İşte birazcık böyle dediğim gibi o ılımlı alanı yakalarsak sevgili boğa burçları harika olabilir. Keskin kararlar vermemeye çalışın. Evle ilgili dekorasyon işleriniz olabilir. Onlarla çok böyle verimli, çok güzel ilgileneceksiniz. Evinizle, bahçenizle, işte kendinizle ilgileneceksiniz. Sevdiğiniz kişilere yönelmek size çok iyi gelecek. Sadece dediğim gibi sizden beklenmedik, değişik böyle ani fevri işte yatırım planları olabilir, ilişki bitirme olabilir, bir ilişki başlangıcı olabilir. Bir ılımlı olmaya çalışın. Zaten kalbinizde bir şey yoksa, istemiyorsanız noktayı koyarak önünüze bakın. Çünkü çok güzel bir dönem. Yani yenilikler için harika bir dönem diyoruz sizler için.